Burada bir tartışma yaşanıyor. İşte kocası ona diyor ki senin dostun çocuğu öldürdü gibi bir şeyler söylüyor. Ama buradaki aslında birazcık Rabia'yı biraz yakından tanıyıp analiz edin diye. Genelde kendini sakin, anlayışlı, çocuğuna seven biri gibi gösteriyor. Buradan izleyelim bir bakalım.
Dostun çocuğu bile aramış.
Ya dur! Öyle bir şey yok.
Daha senin nelerini çıkacak.
Konuşacağım ben sana. Ben sana bir çift laf söyledim, tamam ondan sonra sil beni, tamam mı?
Sildim zaten sildim.
Tamam sil.
Zaten sildim seni.
Sil, sil, sil. Sil istemiyorum. Burada söylemek istemiyorum. Tamam sil, sil. Çocuğuma bir zarar getirsen ben buralara gelmem, tamam mı?
Sen yalandan yere üstünü kapatmaya gel.
Ne yalanı ya? Yalan söyleme.
Seni ben biliyorum sen hele.
Ne yapacaksın sen bana?
Sen konuş, sen konuş, sen konuş hele sen konuş.
Ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın bana? Ne yapacaksın? Ne yapabileceksin sen bana?
Hele sen bir konuş, sen konuş. Ben sana ne yapacağımı iyice biliyorum.
Ne yapacaksın sen bana? Ya kocan mısın sen benim?
He.
Çağırmadan konuşun.
Bağlanmasın, bağlanmasın.
Rabia bak, senin kayınbiraderin canlı yayında.
Bak onu zaten
Biz Rabia'nın hani yalancılığını bilirdik. Başkalarının eşyalarını izinsiz almasını bilirdik. Ama bir şekilde kardeşimiz yüzünden onu idare ederdik. Artık Rabia'nın bu yalanlarına tahammül edemiyoruz diyor.
Bir kere yalan onlar. Ben çocuğuma asla bir zarar getirmem. Tamam mı? O Şahin değil. Ben onu diye sevseydim onun yanına giderim. Tamam mı? Bir daha bana öyle kelimeleri söyleme. Tamam mı?
seni ben biliyorum sen hele.
Ne yapacaksın sen bana?
Sen konuş, sen konuş, sen konuş hele sen konuş.
Ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın bana? Ne yapacaksın? Ne yapabileceksin sen bana?
Hele sen bir konuş, sen konuş. Ben sana ne yapacağımı iyice biliyorum.
Ne yapacaksın sen bana? Ya kocam mısın sen benim?
He. Aha kocan karşıda, kocan karşıda ha.
Kocam mısın sen benim? Kocam olsun.
He.
Ben öyle bir şey yap, çocuğuma bir zarar getirsen ben buralara gelmem. Tamam mı?
Sen yalandan yere üstünü kapatmaya geldin.
Ne yalanı ya? Yalan söyleme!
Sabah telefonu sizin
Yalan söyleme, bana iftira etme.
Gel.
Sen bile beni demeye geldin lan.
koyduğunuzu söylüyor Rabia Hanım.
Sen beni demeye geldin abiye.
Buraya geleceğim hırsız sıkı.
Karın neyini çaldım lan ben senin? Neyini çaldım? Ha? Neyini çaldım da ben senin? Senin karın bana iftira attı, seni kıskandı, sen beni demeye geldin lan. Sen öyle birisin lan. Ben kocama bile söylemedim bunu.
He öyle diyorsun he.
Ha?
Baksana yalandan ne yapacağını şaşırıyor.
İftira değil bu. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme, tamam mı?
Şeref.
Kelimelerimize dikkat edelim.
Sen bana yalan söyleyemezsin, tamam mı?
Peki Rabia,
Seni ben biliyorum. Sen konuş, sen konuş.
Ne yapacaksın ya sen bana?
Ben biliyorum seni.
Ne yapacaksın?
Ben biliyorum yapacağım sana.
Ne yapacaksın sen? Sen bana atamazsın bir kere, tamam mı?
Şu an kayınbiraderi
Keşke de yapalım.
Ne yapacaksın?
ona sorular soruyor. Necmettin Aydın.
Vuracağım mı? Vuracağım mı?
senin oğlunu hani bak dişli tarafını da görüyoruz.
Ha? Şuna bak.
Onu aramaman ve Fatih, bak Rabia oğlunu aramıyor ve ailedeki herkes bu çocuğun başına ne geldiyse annesi yapmıştır diyor.
Sabah. Sabah hele. Benim yüzümden gelmedi. Asla benim yüzümden gelmedi. Benim yüzümden olsaydı gelirdim. Esra da benim yüzümden gitti.
Şahin yüzünden geldi mi?
Hayır, ben onunla alakası yok.
Telefonu kapıya kim koydu?
Başka biri yüzünden geldi mi?
Telefonu kapıya kim koydu?
Görmedim. Sabah gördüm ben.
Ama o kapıdan sabah sizden önce çıkanlar var.
Yok, ben telefonum benim o.
Onları hiç kimse görmüyor.
Telefonum benim oraya kimse girmez ki Hülya Hanım.
Niye girmez?
Ben giriyorum ya, sabah ben kalktım, gördüm telefonu aldım.
Rabia, bu çocuk o gece ya telefonu bırakıp toptan gitti.
Hayır Esra abla.
Sen telefonu evde bıraktığı için üzerine ihale kalmasın diye ya sen bıraktın.
Hayır asla ben öyle bir şey yapmam da buralara da gelmem öyle bir şey yapsam.
Ya buralara gelmiş olman senin masum olduğunu da göstermiyor.
Hayır Esra abla bir şey yapsam ben gider karakola teslim olurum zaten.
Ben sana yaptın demiyorum. Ama herkesin hedefinde... Dur dur Necmettin Bey. Diğer mikrofon. Rabia bak. Kayınbiraderin, Eltin, herkes senden şüpheleniyor ve büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Asla ben çocuğuma zarar verecek bir şey değilim, tamam mı Esra abla? Söylüyorum.
Mahmut'a sor buna inanıyor mu diye.
Mahmut ben çocuğuma zarar verecek bir anne değilim, tamam mı?
Senin bu kadar yalanlarını duyduktan sonra daha ölsem inanmam sana.
Ya yok yok yapmadım ya yapmadım. Ya tamam yapmadım ben öyle.
Ölsem inanmam daha.
Tamam inanma inanma tamam ben çocuğuma yapmadım bir şey.
Sen çocuk mocuk aramıyorsun. Bunlar hep planlı projeli.
Ne plancı projeyi ya ne?
Heh.
Bana kimse fikir vermiyor.
O çocuk senin yüzünden gitti.
Bana kimse ver. Asla benim yüzümden gitmedi. Yüzümden gitti askerden beni aramadı. Sizi arardı. Tamam mı?
Bak çocuğu, dostun çocuğu bile aramış.
Ya sus! Öyle bir şey yok.
Var.
Yok.
Ya yok var.
Yok öyle bir şey. Yok.
Var.
Yok. Getir Kur'an'a el basacağım lan. Allah estağfurullah onu da Kur'an'a el basacağım. Getir el dostum öldürdüyse benim o dostum değil. Değil. Tamam mı? Dostum değil o. Ben senin kapına 14 yaşındayken yaptım o zaman yapardım. Tamam mı?
Ya daha senin nelerini çıkacak, nelerini çıkacak.
Çıksın, çıksın. Getir Kur'an'a el basacağım. Eğer benim bu elde işim varsa Allah beni versin. Tamam mı? Ha, Esra ablanın önünde Kur'an'a el basacağım.
Çocuğuna zarar verdiysen mi Kur'an'a, yani vermediğin için mi?
Basacağım, basacağım. Eğer ben zarar verdiysem çarpılır ölürüm. Tamam mı? Vereceğim. Kur'an'a el basacağım. Esra ablanın önünde basacağım. Kur'an'a el basacağım. Abdest alıp basacağım.
Bu adamlarla da işim yok diyordun.
Kimle?
Bu adamlarla da işim yok diyordun. Asla işim olmadı diyordun.
Kimle?
Ah, Şahin midir nedir?
Kim? Ya Şahin'le benim işim yok. Temizliğe çağırdı. Şirketi temizliğe gittim diyorum.
Ya temizlik, otelde ne temizliği otelde?
Ya otel değil ya. Altı kafeydi onun ya. Yok öyle bir şey ya. Yok. Yok diyorum. Kur'an'a getir eli basayım. Yok öyle bir şey. Yok. Ben çocuğuma zarar verecek bir anne değilim. Verseydim askerden beni sürekli aramaz, para ver demez.
Rabia, sen çocuğuna zarar verecek bir anne değilsin ama
Ha. Bunlar söylüyor dostum öldü. Benim dostum yok, yok.
kendisiyle ilgili bir şeylerin, mesela oğlun senin askere gitmeden önce mi gittikten sonra mı bilmiyorum.
Yok.
Oğlunu arayan kişilerden biri diyor ki ben annenin sevgilisiyim ve annen birileriyle beraber.
Ya Esra o bekarlıktan olan şeyler.
Sen Rabia,
Ben Fatih'e bunu anlattım. Anlattım ben bunu Fatih. Fatih bu bekarken olan şeyler dedim. Anne bak sen de seviyorsun. Sen de
Evet, sen de seviyorsun, sen de bir ilişkin var. Annem benim, ben de bir insanım, ben de sevdim. Bekarken olan ilişki diyor. Fakat bekarken kadın 13 yaşında. Yani 13 yaşında bu kadar ilişkiyi ne ara yaptın, ne ara ilerledin diye sorarlar adama. Şimdi Rabia'yı, anne Rabia'yı ilk defa izledim. Belki de bilemiyorum ama bu halini aslında, bu çırtkan ve saldırgan halini ilk defa gördük. Nasıl yorumluyorsun mesela kendini savunmasını falan hocam psikolojik olarak?
Şimdi açıkçası sorulan sorular ve annenin içinde bulunduğu durum, yani anne demek belki biraz şey olur ama Rabia'nın diyelim. O kavramı da biraz böyle saygı olarak ele alalım. Şimdi Rabia'nın davranışlarına ve içinde bulunduğu duruma karşı sorulan sorular da dahil olmak üzere baktığımız zaman bir tür duygusallığın ifadesi, duygu olarak gördüğümüz tek şey öfke. Yani öfkeyle bütün sorulara, bütün iletişimi tamamen öfkeyle sürdürüyor. Şimdi bu öfkeyle ve kontrolsüz bir öfkeyle yaklaştığı bütün bu cevapları aslında kendi içinde tutarsızlıklarla da dolu. Birincisi işte ben anne olarak işte çocuğuma zarar vermem gibi ifadelerin altında işte askerdeyken benden para istemezdi gibiyle dolduruyor. Bunlar zaten yani her para gönderen kişi o zaman hiçbir şey yapmaz. Hepimiz masumuz o zaman. Yani bu olgulara bu kadar işte kapasite meselesidir bir noktada ve bu kapasitesinin yetersiz olduğu bir durumda kişinin, yani bu Rabia'nın ifadeleri de öfkeyle, maalesef ki doğru cevapların olamayacağı bir durum olduğu için öfkeyle yaklaşmasından.
Evet.
Kimisi bunu suçluluk psikolojisi olarak görebilir. Evet, zaten bir noktada bu kadın suçludur. Suçluluk psikolojisiyle öfkesini kontrol altında tutamıyor gibi görünür. Fakat burada farklı bir detay daha var. Nedir bu detay? Kadına sorulan sorularda o kadar böyle tepkilerini kontrol edemez bir vaziyette ki neredeyse orada olsa saldıracak. Yani bir noktada hani böyle bir şey olsa, imkanı olsa saldıracak. Bu detay bize bir şey hatırlatmıyor mu sence? Öfkelendiği andaki kontrolsüzlüğü bize bir şey hatırlatmıyor mu? Bu kadın öfke kontrolü anlamında ciddi problemler yaşayan bir kadın. Kendisini doğru bir şekilde açıklayamayan bir kadın. Dolayısıyla tüm bu şeyin içerisinde, hani bu cevapların içerisinde öfkeyle söylediği sözcükler arasında da aslında bunun bir cinayet olduğunu, bakın bunun altını çizerek söylüyorum, bunun bir cinayet olduğunu, ben yapmadım başkaları yaptı gibi bir duruma kadar ilerlettiğini cümleler arasından cımbızla çekebilirsin.
Şimdi Rabia'nın davranışlarını böyle konuşuyoruz. Bir davranışı daha var. Biliyorsunuz Anadolu'da bir kültürdür.
Hı.
Düğüne gidersiniz, düğünlere gidersiniz. Milletin işte çocuklarına altın takarsınız, takı takarsınız. Daha sonra sizin çocuğunuz evlenir, insanlar takıları gelip oraya takarlar. Rabia oğlu kaybolduktan sonra bir süre sonra, çok uzun bir süre değil tabii, çok daha yakın bir süre içerisinde eltilerini ve konu komşuyu kimin düğününe gittiyse arıyor.
Hı.
Diyor ki altınlarımı getirin, Fatih'im zaten evlenmeyecek diyor.
Ama o aralar daha kayıp olduğunu düşünüyor ve öldüğü belli değil. Öldüğü geçtiğimiz günlerde ortaya çıktı.
Evet, evet. Burada ufak bir hatırlatma daha yapayım. Şimdi Mustafa Bey, oğlunuz kayıp. Oğlunuzun başına ne geldiğine dair bir fikriniz yok. Bu normal anlamda, bakın burada direkt bunun deneyini, testini yapalım sizinle. Sizden uzak, role play çalışması gibi düşünün bunu. Oğlunuz kayıp, duygusal olarak tepkileriniz, davranışlarınız nasıl olur?
Sadece ararsınız yani başka bir şey düşünmezsiniz ki acaba nerede olabilir düşünürsünüz, arkadaşlarını ararsınız.
Durumunuz ne olur?
Evet. Efendim?
Duygu durumunuz ne olur? Nasıl olur?
Üzgün, tamamen üzgün. Ne yaparım? Acaba oğlumu nasıl bulurum diye. Sadece bunu düşünürsünüz.
Birilerinin size söylediği ifadelere karşı Rabia'nın göstermiş olduğunuz videosunda normal bir kayıp anlamında, yani birinin çocuğu, yani hepimizin anlamda, sizin az önceki role play çalışmasındaki sizi kaldıralım. Buradaki bütün izleyenleri, izleyicileri, ben de dahil olmak üzere bir rol değişikliği yapalım. Ve bu değişikliğin içinde herkesin tepkisi duygusal anlamda üzüntü, hüzünlenme veyahut da kaygı, panik anlamda birçok duyguyu içinde barındıran şekilde belki sizi melankolik bir halde karşımıza çıkartacaktır. Belki burada ne vakit harcıyorum, benim işte dışarıda olup bunu çözmem lazım. Bir kaygı, panik hali, bir huzursuzluk gibi gibi duygu durumlarının ortaya çıkması beklenilen, normal olan bir şeydir. Fakat şu anda karşımızdaki kişinin son dönemlerde, yani çocuk kaybolduktan sonraki bütün süreçlerde normali olarak beklenilen duygusal durumların hiçbir tanesi açıkçası görülmüyor. Onun yerine bir suçlunun, bir işte mutlaka suçla ilişkisi olan birinin yapacağı, göstereceği şekilde tepkiler var ortada. Hatırlıyor musunuz? Narin'in annesi, tabii sık sık örnek olarak onları veriyoruz ama bunu tamamen örnek anlamında söylüyoruz. Narin'in annesiyle cinayet anındaki o bütün video görüntülerinde duygusal olarak bir hüzünlenme tepkisi verirken bu bir rol olarak düşündüğümüz için yüzünü çektiği anda bir gülümseme, bir suratının düzenlenmesi durumuna geçiş oluyordu. Bu bir tür oyunculuktur.
Doğru mu? Şimdi bu kadının yapmış olduğu kapasitesine bağlı olarak oyunculuğu da doğru bir şekilde yapamadı. Dolayısıyla ne kalıyor geriye? Öfke bazlı bütün duygusal ve davranışsal tepkiler. Baktığınız zaman bu kadın net olarak bu cinayetle ilişkisi olduğu çelişkili ifadelerinden, duygusal tepkilerinden, paylaştığı cümlelerden açıkçası çok çok belli oluyor yani.